Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar enerji giremeyeceğim videoya. Neden diyecek olursanız arkadaşlar. Bir YouTube'a ara vermek istiyorum arkadaşlar. Bu gerçek şaka değil. O gün 1 Nisan'lı falan gülüp eğlendim. Bir şaka mabındaydı o gün. Ama bugün arkadaşlar gerçek bir ay falan şey yapacağım. Ara vereceğim YouTube'a. Artık gerçekten yani bıkmadım. Ama sınavlara çalışmam lazım. Bunu fark ettim o yüzden. O yüzden de çalışacağım. Güller yüzüne çok seviyorum. Gelin bir maç yapalım. Şimdi gelin şunu yapalım. 248 verecek. Ya da 24 de olabilir. Ben geçen bunu tamamladım arkadaşlar. Dün hatta videosunu çektim. Daha yayınlamadım. Onu bir söyleyeyim. Rodri gelmiş. Bir şey olmaz. 76'ya düşüyorsunuz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar YouTube'a bir aylık şey vereceğim ya. Haziran'ın başında bayağı bir video gelecek. Videoları da stoklayacağım ama bildiğiniz üzere artık videolar gelir ama yani şimdiki gibi sık gelmez. Gelmez bu arada, söyleyeyim onu. Belki arkadaşlar şöyle bir şey olur. Neydi onun adı? Annemin telefon arkadaşlar videolar çektim. Çünkü hani onda da yeni bir hesap açtım. Oradan belki stokladığım videolar gelir diyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Planladım şimdi aklımda. Arkadaşlar pazartesiye kadar beni göreceksiniz YouTube'da. Ama ondan sonra arkadaşlar artık YouTube'a bir sürelik ara, o yüzden takipçimi de kaybedebilirim. Ama herkesin ara vermesi lazım. Sadece bu benim için geçerli değil. Herkese ara vermesi lazım.
O yüzden çok bence bir şey bulmuyorum. Zaten birkaç tane bir şey sipariş edeceğim. Onlar da gelesiye kadar hazırlanmış oluruz. Mükemmel gol. Ah, kalecinin elini hareket ettirecek gibi yok. Neyse arkadaşlar, böyle kötü kötü konuşmayalım. Ben açıklamamı yaptım. Birazcık yoruldum ve sınavlara çalışmam gerekiyor. Çünkü 3 yıl sonra arkadaşlar ben LGS'ye gireceğim ve LGS'de iyi bir lise tutturmak istiyorum. O yüzden onun için çalışacağım. Şimdilik yani YouTube'a ara vermem. Şöyle bir şey olur arkadaşlar. Bu her sene için geçerli. Birinci sınavlar ve ikinci sınavlarda beni yani bir ay göremezsiniz. Yine ben ondan önce bir video çekerim. Bakın beni göremezsiniz. Tamam mı? Ama sonra bakın. İlk sınav var ya arkadaşlar. Birinci dönemin birinci yazıları, ikinci yazıları falan. Ben pazartesi gününden başlayacağım artık, onlara falan çalışacağım. Aga çok açtı ayağından top. Zaniolo, Zaniolo, Zaniolo. Ya hiçbir şey yok lan, ağlama. Ha, benim diğer hesapta da arkadaşlar yani kötü şey yok ha. Hepsi iyi yani. Neymar 99'a kadar çıkıyor. Deseniz Valverde var. Karim Benzema var. Marquinhos var. O videolara da bakarsanız. O çektiğim videoları atarım. Sonra da zaten atacağımı çok sanmıyorum dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, kara kara düşünmeyelim. Ama son bir şey daha diyeceğim. Zaten ben yeni ekipmanlar, GoPro olsun, mikrofon olsun. Öyle şeyler alacağım. GoPro'ya neden ihtiyacım olduğunu söyleyeceksiniz arkadaşlar. Ben vlogları çok çekmediğimi sanabilirsiniz arkadaşlar. Benim kanalımda 17 tane vlog var arkadaşlar. O yüzden çekiyorum yani. Bu Trabzon'da da eklenecek. Trabzon serisi diye bir seri gelecek. Arkadaşlar dediğim gibi yani çok bir şey değil. GoPro arkadaşlar, şu ucuz GoPro'lar var arkadaşlar, A101'e gelenler. Onlardan o bana şimdilik yetecektir. Ama yetmezse bir 1000 liralık, 2000 liralık bir GoPro alabilirim. Benim alacağım 700 lira, 800 liralık falan.
Öyle bir tane de mikrofon alacağım zaten dedim. Alamadım arkadaşlar yani onu buldum aslında da. Sınavlardan sonra daha iyi bir şekilde ekipmanlarla geleceğim. Evet. İlk yarı böyle biraz tatsızlıklarla konuştuk arkadaşlar. Şimdi birazcık iyiliklerle konuşalım. Arkadaşlar mesela böyle mesela arkadaşlar ben maç başlasın. Ben arkadaşlar böyle mesela YouTube'a çok sevmiyordum eskiden, hani çok izlemiyordum. Ama arkadaşlar şimdi birazcık kanalım olunca YouTube'la birazcık daha fazla ilgilenmeye başladım. Tabii ilgilenmem derslerde bir etki yaptı mı? Yapmadı. Yine ben dersime falan çalıştım. Ama ya ben ders çalışırken çok yorulduğumu fark ettim arkadaşlar. Böyle bir nefes nefese kalıyorum bazenleri. Gerçekten çok kötü oluyor. Bir anlatamam size, yüzden birazcık artık ara vereceğim. Bunu da bugün yayınlayacağım. Hani bugün arkadaşlar günlerden salı bu arada, onu da söyleyeyim. Salı günü elinizde bu video. Zaten bugün. Niye ben böyle bir videoyu oyun videosuyla şey yaptım diyecek olursanız arkadaşlar ben çünkü oyun videolarını seviyorum dediğim üzere. Eğer bilgisayarım olsaydı sizlere daha iyi oyunlar sunabilirdim. Mesela Son of the Forest gibi, Rocket League gibi onları falan sunabilirdim ama maalesef benim bilgisayarım yok. Olsa bile arkadaşlar benim bilgisayarda bir iş yok yani Google'a Moogle'a falan girmiyor. O da zaten teyzemlerde. Bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Sen Maximin ilerledi. Maximin. Maximin açtı. Levan. Alexander Arnold istemedi. Şimdi Depoli. Alexander ver. Alexander. O Messi'ye mi çarptı? O Messi'ye çarpmış olabilir biliyor musunuz? Bir dakika. Ya Messi ya.
Gaç'ın yerine Henry aldılar oyuna. Magianan. Bakın mesela kaleciye ben Magianan'ı aldım. Fransa'nın kalecilerinden. Oy Messi. Ya pazartesi gününden sonra arkadaşlar beni bir ay daha göremeyeceksiniz. Şu anda oyunu ben çok yorgun oynuyorum. Hani tamam belki her gün video gelmiyor olabilirdi arkadaşlar ama yani neredeyse her gün video atmaya çalışıyordum. Her gün video çekiyordum. Ama her gün yayınlamıyordum o gün. O yüzden benim okul arkadaşlar daha önemli. Yani şu anda tamam belki YouTube'dan para kazanabilirsiniz ama arkadaşlar her şey para değildir. Bu hayatta onu asla unutmayın. Öğüt vermek istemedim sizlere. Ya bir söyleyeyim dedim. Ya çok bu hayatta her şey para değildir. Çünkü arkadaşlar isterse parayı kötü kötü yerlerden de alabilirsiniz. Yani onda hiçbir sorun yok ki. Ama arkadaşlar ben hani veriyorum aslında dersleri ama çok yorgun olduğumu hissediyorum ders çalışırken falan. O yüzden bir süreliğine daha video zor gelir. Bak Benzema da üzüldü, atamadı. Ya bugün bir üzücü videoyla karşınızdaydım. Gerçek sizi üzmek istemem. Zaten çok takipçim yok arkadaşlar. Takipçi meselesi için yapmıyorum. Zaten siz üzülmezsiniz arkadaşlar. Çünkü yani beni çok sevmeyen var. Trabzonluyum diye sevmeyen falan var. Arkadaşlar ben bu hayatta herkesin değerini bildim. Ama onları asla benim değerimi bilmediler. O yüzden ben de artık bir şey aldım. Bunu yayınlayacağım şimdi. Saat 5 gibi falan yayınlarım herhalde. Bilmiyorum. Maç bitiyor. 6-0 kazandık. Saint-Maximin bugünün adamı. İstatistikler böyle. 17 tane şutumuz var. Yuh. Ve 6'sı girmiş. 11 tanesi kaçmış. Kaleci Motilo bilmem ne işte böyle. Bakın.
Böyle de kötüleri. Arkadaşlar size çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, takmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın dediğim gibi. Pazartesi günü son videolar artık. Bir Ağustos'a kadar falan yok. Mayıs. Aa, Ağustos değil, Haziran. Mayıs, Haziran bitti ki zaten arkadaşlar. Şurada ne var? Size çok seviyorum. Bye bye.